Herkese merhaba. Bugün konumuz TYT. Şimdi üniversite sınavı iki basamaklı bir sınav. Özellikle bunu geçenlerde bir veliyle konuşunca hocam ben hiç TYT ve AYT nedir bilmiyorum dediği için anlatma gereğini duyuyorum şu an. Belki içinizde veli anlamında, öğrenci anlamında, çünkü 12. sınıflarda çok net bilemeyebiliyor bazen. Şimdi üniversite sınavı iki basamaklı bir sınav. TYT ve AYT olarak. TYT cumartesi günü olacak. AYT pazar günü. TYT'de tahmini tarih şu an 21 Haziran gibi gözüküyor. Yani bizim duyumlarımız o şekilde, tahmini 21 Haziran TYT, 22 Haziran AYT gibi olacak. TYT sınavı 120 soru 165 dakika veriliyor öğrencilere. Türkçe, matematik, fizik, kimya, biyoloji ve sosyalden oluşuyor. Tarih, coğrafya, felsefe dinden. Ve böyle süre sınavıdır, yani süreyi kullanabilme sınavıdır, yorum kabiliyeti getirebilme sınavıdır. Bir de en önemlisi zamanı yönetebilmek sınavıdır aslında. Şu an için TYT'de çocuklar birazcık şey yaparlar. Hani böyle TYT'yi daha önemser, AYT'yi biraz daha korkar ve sınavlarına girmez okullarda ya da kurumlarda, kurslarda. Öncelikle hemen TYT için şunu söyleyeyim. Çalışmamız gereken ve bizim yol kat ettirecek derslerimizden. TYT'de paragraf çok önemli. Kişi dilini bilmiyorsa, kendi ana dilini bilmiyorsa, yani okuduğunu anlayamıyorsa soruları çözmesi hani mümkün değil gibi bir şey. Çünkü okuduğunu anlamayınca nasıl çözecek? Kitap okumayan bir toplumuz. Yani ne yazık ki. Kelime haznemiz çok dar. Yani etrafımızda görürüz, çok az kavramlar, çok az kelimelerle gününü tamamlayan bir dünya insan vardır. Onun için kelime haznemiz dar, kavramları bilmiyoruz ve ne olduğunu bilmiyor çocuk mesela şeyin içinde ve paragrafı nasıl çözecek? Ondan dolayı 12. sınıfa kadar bir kitap okumayan bir çocuğa 12. sınıfta tutup da artık kitap oku demek çok sıkıntılı. Onun için paragraf çözmesi gerekiyor ki önüne gerçekten Türkçe'de 40 soru konacak. Bunun birçoğu paragraf olacak ve dil bilgisiyle birlikte. Ancak paragrafı da süreli çözerse gayet iyi olur. Matematikte baştan temel kavramlar, işlem yeteneği dahildir. Ancak bizi gümleten problemler kısmı birazcık alengirli geldiğinde çocuklar orada çok zaman kaybedebiliyorlar. Şeyde de fizik, kimya, biyoloji, özellikle sayısal öğrenciler işte TYT fizik, kimya, biyolojiye çok gayret ediyor ama TYT bir tek puan türü. Onun için bizim sosyale de ihtiyacımız var. Özellikle sosyal gözden kaçan bir ders. Tarih, coğrafya, felsefe, dinden bahsediyorum. Tarih, coğrafya işte çocuklar yani ilkokullardan beri öğreniyoruz. Yani dağların yeri değişmedi. Bitki örtüleri yine aynı, ona keza. Şeyde savaşlar da sonuçlar da belli. Ancak Tarih ve coğrafyayı çok küçüklüğümüzden beri görmemize rağmen onda bile çok eksiklerimiz var. Felsefeli dini saymıyorum bile. Felsefe lise 2'de başlıyoruz görmeye. Lise 3'te var. Lise 4'te zaten felsefe yok ama TYT'de çıkıyor felsefe. Ben felsefeyi anlatırken de çocuklara hep şunu söylerim. Felsefe çözmek işte parçanın tamamı, şıkların tamamı bana göre değil, parçaya göre bakacaksınız diye. Özellikle bir çocuk derece yapacaksa sosyali göz ardı asla etmemeli. Ve zamanı yönetmeyi iyi bilmeli aslında öğrenci. Çünkü zamanı yönetemezse TYT sınavında çok büyük sıkıntı yaşar. Ve burada baktığımızda veli açısından da gerçekten gelecek sınavın çok da şakası yok. Evet, katılıyorum. Özel üniversiteler var, parayı verdiğinde gidilebiliyor. Ancak baraj sırası olan bölümler var. Tıp gibi, hukuk gibi, eczacılık gibi, öğretmenlik gibi, mimarlık gibi, mühendislik gibi. O baraj sırası olan bölümleri paramız olsa da Kıbrıs dahil okuyamayız. Çünkü onlar da yine aynı baraj sırasına uymak durumunda. Okumak değil zaten iyi bir bölüm yani okumamız gerekiyor. Ve şu anki süreçte de çocuklara baktığımızda ne yazık ki çoğu şeyden haberdar değiller. Ve böyle baktığınca çocuklara öncelikle TYT'yi öğretmek gerekiyor. Ne demek olduğunu, ancak AYT'yi de gözden kaçırmamamız lazım. Üniversite sınavında 4 yıllık bölüme yerleşmek isteyen bir öğrenci AYT sınavında başarılı olmak durumunda, net. Ancak çocuklar AYT'den o kadar çok korkuyorlar ki AYT kurumlarda denemelerine girmek istemiyor. Dersleri çok ağır geliyor. Ancak korkunun ecele faydası yok. Bizim AYT'yi de güzellikle çalışmamız gerekiyor. Bir dahaki videoda AYT'yi çalışırken işte hangi kaynaklar kullanılmalı, nasıl bir yöntem izlenmeli, strateji olarak bakılmalı onları söyleyeceğim. Ancak bugünkü de TYT problemler çok önemli. Lütfen problemleri farklı kaynaklardan, her seviyedeki farklı kaynaklardan problemleri önemseyin. Paragraf, paragrafın içinde dil bilgisi mevcut. Dil bilgisi çok önemli. Paragraf çok önemli. Sosyal yine ona keza ve üstüne üstlük FKB. FKB birikimli sınav, onu rahatlıkla yaparsınız. Çünkü FKB yıllardır çok da aşırı derecede sürpriz yapmıyor aslında sınavlarda. Onlara bir dikkat ettiğimizde, zamanı yönetebildiğimizde, kaygıyı yönetebildiğimizde TYT sınavımız güzel geçecektir. Zaman çok hızlı akıyor. Süreç işte yarın Ekim çok hızlı aktığı için bir bakacağız Haziran gelmiş. Her tecrübeyi kendimiz yaşayacak kadar uzun bir ömrümüz yok bizim. Birileri bu yoldan daha önce yürüdü. Lütfen birilerinin tecrübelerinden faydalanalım. Evet, akıl akıldan üstündür. Herkes kendi aklının yettiğini savunur ama ben akıl akıldan üstündür derim.
Son olarak şunu da söylemek istiyorum tırnak içinde. Allah'ın adil dağıttığı iki şey olduğunu düşünürüm. Biri zaman, biri akıl. Herkes kendi aklından çok memnundur. Yani birine bir şey dediğinde bana akıl verme, benim aklım kendime yeter, bana para ver der. Zamanda derece yapan çocuğa da gün 24 saattir. Okulun sonuncusuna da gün 24 saattir. Şu an zamanımızı boşa harcayabilecek hiçbir şekilde yani böyle boşa atabilecek bir zamanımız yok. Ancak bunu sadece üniversite sınavı anlamında değil, ömür anlamında da bakarsak, yani sayılı bir ömrümüz var, sayılı bir zamanımız var. Asla ve asla boşa harcamamalıyız. Her şeyi kendimiz için yapıyoruz. Bu hayat bizim. Bu hayatta her şeyle birlikte bizim. Biz neyi, ne kadar, nasıl emek veriyorsak, taşın altına ne kadar çok elimizi koyuyorsak başarı bizimdedir. Başarı sadece okul başarısı değil, hayat başarısı. Görüşmek üzere.